Karabilişim'den herkese merhaba. Bugün ilçemizin en güzel yerlerinden biri olan Kısık Kanyonu'ndayız. Bugün burada Mehmetcan kardeşimizin Neslihan Hanım'a yapacak olduğu evlenme teklifi için buradayız. Mehmetcan'la 2 gün öncesinde bu işin planlarını yaptık, hazırladık ve şimdi gerçekleştiriyoruz. Neslihan Hanım her şeyden habersiz olarak kanyona gezmek için geldiğini düşünüyor. Tabi organizasyon sonunda Neslihan Hanım'a sorduğumuzda bunu fark ettiğini fakat ne olacağını merak ettiğini söyledi. Biz ilk geldiklerinde kanyonun bir tanıtım filmini çektiğimizi söyledik. Bu tanıtım filminde evli bir çift ya da Mehmetcan'la Neslihan gibi bir çifti beklediğimizi söyledik ve şimdi bulduğumuzu belirttik. Çekim için ricada bulunduk. Sağ olsunlar kabul ettiler. Tabi Mehmetcan'ın haberi var ama Neslihan'ın bundan haberi yok. Neslihan normalde böyle bir şeyi kabul etmiyormuş. Şimdi videomuza geçelim ve çiftimize bir ömür boyu mutluluklar dileyelim.
Ah bu çalan şarkımız yarim yarim eski bir anı şimdi. Ben gelinindim senin yarim yarim, damadım nerede şimdi? Neyleyim baharımı hazanım, sevda çiçeğim solmuş. Bir yanan kalp vardı senin için, gittiğin gün o durmuş.
Ah bu çalan şarkımız yarim yarim eski bir anı şimdi. Sen gelinimdin benim yarim yarim, damadım nerede şimdi?
Neyleyim
Baharımı hazanım, sevda çiçeğim solmuş. Bir yanan kalp vardı senin için, gittiğin gün o durmuş.
Ah bu çalan şarkımız yarim yarim, eski bir anı şimdi.
Ben gelinindim senin yarim yarim, damadım nerede şimdi?
Neyleyim baharımı, hazanım, sevda çiçeğim solmuş. Bir yanan kalp vardı senin için, gittiğin gün o durmuş.
Ah bu çalan şarkımız yarim yarim, eski bir anı şimdi. Ben gelinindim senin.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Her şey için. Hepinizden teşekkür ederim. Hüseyin arkadaşlarıma, Ahmet abiye çok teşekkür ederim. Evet, bu sefer çok güzel oldu her şey. Her şey yerli yerinde oldu. Karabilişim'e teşekkür ederim. Size.